Sosyal olayların da tetiklenme ihtimali e, ileriki dönem için olabilir. Yani neden kastediyorum? Neden bahsediyorum? İşte mitingdir, eylemdir, lockout'tur, grevdir. Ondan sonra hani iki bin yirmi bir yılına bakarsanız iki bin iki, iki bin bir yılına o iş sadece bir kasa fırlatmaktan ibaret değildi. Yani onun bir geçmişi vardı. Yani o kasa sadece fırlayınca kriz çıkmadı. Kriz çıkmadan önce grevler vardı. İşte insanlar sokaklardaydı. E, eylem, protestolar vesaireler sürekliydi. Süreklilik halini arz etmişti. Sanayi firmalarında vesaire firmalarında ve böyle bir toplumsal bir, e, ne diyeyim sıkışmışlık hissi vardı. Ve sonunda kriz çıktı. Şimdi aynı acaba beklenti, e, hani bu sosyal olayların böyle ateşlenmesi şu an çok riskli değil ama ileriki vadede acaba böyle bir şey olur mu?